Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha önce çekmeye başladığımız yaka kolye, gelincik modeli yaka kolyeyi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 21. sıradayız. 8 siyah, 11 kırmızı, 2 bordo, 8 kırmızı, 2 bordo, tekrar 6 kırmızı, 2 bordo, 2 yeşil, 7 siyah ve 6 yeşil var. 22. sırada 3 taneden sonra 7 siyah, 12 kırmızı, 2 bordo, 3 kırmızı, 1 bordo, 1 kırmızı, 3 bordo, 7 kırmızı, 1 bordo, 1 kırmızı, 3 bordo, 3 siyah, 1 yeşil, 1 siyah ve 7 yeşil var. 23. sırada 5 siyah, 16 kırmızı, 2 bordo, 1 kırmızı, 7 bordo, 7 kırmızı, 4 bordo, 2 siyah ve 10 yeşil. 24. sırada 6 siyah, 9 kırmızı, 1 bordo, 4 kırmızı, 8 bordo, 9 kırmızı, 6 bordo ve 10 yeşilimiz var. 25. sırada 6 siyah, 9 kırmızı, 2 bordo, 2 kırmızı, 2 bordo, 6 siyah, 10 kırmızı, 1 bordo, 1 kırmızı, 4 bordo ve 7 tane yeşilimiz var.
4 siyah, 10 kırmızı, 5 bronz, 1 kırmızı, 2 bronz, 6 siyah, 10 kırmızı, 4 bronz, 7 yeşil ve 3 siyahımız var. 27. sıradayız arkadaşlar. Bu sırada 3 siyah, 13 kırmızı, 4 bordo, 3 siyah, 1 açık yeşil, 1 siyah, 2 açık yeşil, 11 kırmızı, 5 bordo, 7 yeşil ve 4 siyah var. 4 siyah, 12 kırmızı, 4 bordo, 2 siyah, 4 açık yeşil, 2 siyah, 8 kırmızı, 7 bordo, 4 yeşil ve 7 siyah var. Artık desenimizin ortasına geldik. 29. sıradayız. Bu sırada 3 siyah, 16 kırmızı, 1 bordo, 2 siyah, 4 açık yeşil, 1 siyah, 8 kırmızı, 1 bordo, 4 kırmızı, 3 bordo, 1 yeşil ve 10 tane siyah geçtik. 30. sıradayız. Bu sırada 4 tane siyah, 13 tane kırmızı, 4 tane bordo, 1 tane siyah, 5 tane açık yeşil, 1 siyah, 7 tane kırmızı, 1 bordo, 4 tane kırmızı, 5 tane bordo ve 10 tane siyahımız var. 31. sırada 3 tane siyah, 13 tane kırmızı, 4 tane bordo, 1 siyah, 4 açık yeşil, 2 siyah, 10 tane kırmızı, yine 4 bordo, 6 yeşil ve 5 siyah var. 32. sırada ise 4 siyah, 11 kırmızı, 2 bordo, 1 kırmızı, 2 bordo, 2 kırmızı, 3 açık yeşil, 1 siyah, 11 kırmızı, 5 bordo, 7 yeşil ve 4 siyah var. 33. sıranın dizilimi şöyle: 5 siyah, 14 kırmızı, 1 bordo, 2 siyah, 3 açık yeşil, 2 siyah, 10 kırmızı, 5 bordo, 9 yeşil, 2 siyah. 34. sıranın diziliminde ise 5 siyah, yine 14 tane kırmızı, 2 bordo, 2 siyah, 1 açık yeşil, 3 siyah, 10 kırmızı, tekrar 5 bordo, 1 siyah, 9 yeşil ve 1 gri var. 35. sırada 7 siyah, 13 kırmızı, 2 bordo, 5 siyah, 8 kırmızı, 6 bordo, 2 siyah, 6 yeşil, 3, 2 siyah, 1 gri var. 36. sırada 8 siyah, 11 kırmızı, 2 bordo, 1 kırmızı, 2 siyah, 1 bordo, 1 siyah, 1 bordo, 6 kırmızı, 5 bordo, 2 siyah, 2 yeşil ve 4 siyah. 37. sırada 10 siyah, 5 kırmızı, 2 bordo, 1 kırmızı, 2 bordo, 3 kırmızı, 2 bordo, 1 kırmızı, 3 bordo, 6 kırmızı, 5 bordo, 4 yeşil ve 5 siyah var. 38. sırada 11 siyah, 3 kırmızı, 2 bordo, 11 kırmızı, 2 bordo, 5 kırmızı, 5 bordo, 4 yeşil ve 3 siyah var. 39. sırada 12 tane siyah, 1 tane kırmızı, 1 siyah, 1 bordo, 11 tane kırmızı, 2 bordo, 3 kırmızı, 5 bordo, 6 yeşil. 40. sıraya geldik. 14 tane siyah, 20 tane kırmızı, 2 bordo, 2 siyah, 7 yeşil, 1 gri var. Sırada 13 tane siyah, 20 tane kırmızı, 3 tane bordo, 2 tane siyah, 7 tane yeşil, 1 tane gri var. 42. sıranın dizilimi ise 13 tane siyah, 21 tane kırmızı, 3 tane bordo, 8 tane yeşil, 1 tane gri. 43. sırada 13 siyah, 20 kırmızı, 3 bordo, 5 yeşil, 1 gri var. 44. sıranın dizilimi 15 tane siyah, 14 tane kırmızı, 1 tane yeşil, 4 kırmızı, 2 bordo, 5 siyah, 4 yeşil ve 1 gri. 45. sıra 16 tane siyah, 10 tane kırmızı, 1 tane siyah, 1 kırmızı, 3 yeşil, 3 kırmızı, 1 bordo, 7 siyah, 3 tane yeşil var. 46 sıranın diziliminde 17 tane siyah, 7 tane kırmızı, 3 tane siyah, 6 tane yeşil, 2 tane kırmızı ve 6 tane siyah. 18 tane siyah, 2 tane kırmızı, 1 tane siyah, 2 kırmızı, 3 siyah, 6 yeşil, 2 kırmızı, 2 siyah. 48. sıra 21 siyah, 2 yeşil, 3 siyah, 7 yeşil. 49. sırada 17 tane siyah, 1 tane yeşil, 2 tane siyah, 3 yeşil, 2 siyah, 6 yeşil ve 2 gri var.
50. sıranın dizilimi 15 tane siyah, 6 tane yeşil, 2 tane siyah, tekrar 6 yeşil ve 1 gri. Artık son sıralara gelmiş vaziyette. 50. sıranın diziliminde 15 siyah, 8 yeşil, 2 siyah, 3 yeşil ve 1 gri var. 52. sıranın dizilimi 12 siyah, 4 gri, 5 yeşil, 2 siyah, 2 yeşil şeklinde. Bu sırada 11 siyah, 4 kırmızı, 1 gri, 4 yeşil, 3 siyah, 2 gri var. Sırada 54. sıra var. 10 siyah, 3 kırmızı, 4 gri, 3 siyah, 1 yeşil, 1 gri. 55. sıra 10 siyah, 3 kırmızı, 3 gri, 4 siyah ve 1 gri. Artık son 3 sıraya gelmiş. 56. sıradayız. 8 siyah, 4 kırmızı, 3 gri, 3 siyah ve 1 grimiz var. 7 siyah, 3 kırmızı, 2 gri ve 8 siyahla desenimiz bitiyor. 3 tane kemerden sonra 8 siyah alıyorum.
Desenimiz bitti. Bundan sonra kemer kısmına devam ediyorum. Üçer tane boncuk alarak kemeri bitirmemiz lazım. Başlangıçta dediğim gibi 40-45 sıra kemer yaparak siz boyunuza göre ne kadar gerekiyorsa o kadar kemeri uzatarak kapamayla bitirebilirsiniz. Burada ben gösterme amacıyla yine 5 tane 3 kemer yapıp sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar tezgahta yaka kolye olarak gelincik kolyenin desen kısmı bitmiş oldu. Bundan sonra yapacağımız iş iki tarafa üçer sıradan 40-45 tane. Yine herkesin kendi boyuna göre yapıp işlemi sonlandırması.
Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.